Evet değerli engelsizandroid nokta com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle M P üç Lab uygulamasını inceleyeceğiz. Bu uygulama nedir? Videoyu sese çevirebiliyoruz. M P üç dosyaları arasında format değişikliği yapabiliyoruz.
M P üç Lab. Profesyonele yükseltme düğme.
Profesyonele ister yükseltirseniz ister yükseltmezseniz bu tamamıyla kişinin kendi tercihi.
Ayarlar düğme.
Burada ayarlar var. Ayarlara bakalım neler var diye.
M P üç Lab. Yukarı git. M P üç Lab. Tema tema seçim sistem var. İlgili değiştir.
Dili değiştirebiliyoruz. Temayı seçebiliyoruz.
Çıktı klasörü. Değiştirmek için tıklayın. Storage emulate değil çizgi sıfır çizgi müzik.
Çıktı klasörünü değiştirirseniz yaptığınız çalışmalar dahili depolamada sizin belirlediğiniz bir klasöre kayıt edilir.
Profesyonele yükseltme. M P üç Lab'ı derecelendir.
Buradan uygulamayı beğendiyseniz yıldız verebiliyorsunuz.
Paylaş.
Paylaşabilirsiniz.
Desteğe başvurun.
Destek bildirimi.
Yukarı git düğme.
Buradan da geri geliyoruz.
M P üç Lab.
Şimdi bir tane M P üç dosyası seçelim sizlerle.
M P üç profesyonel ayarlar düğme. M P üç Lab'ı derece diğer seçenekler düğme. Herhangi bir ses ve select any audio herhangi bir ses ve video seçmek için herhangi bir yere dokunun veya aşağıdaki ekleye tıklayın.
Bir sağ fiske yapıyorum.
Select any audio video düğme.
Bu butona tıklayıp
Lütfen herhangi bir ses veya videoyu seçin. Ses seçili değil düğme. Videolar seçili değil düğme.
evet, büyük dosyalar.
Büyük dosyalar seçili değil düğme. Bu hafta seçili değil düğme.
Şuradan gelelim.
Kök dizinleri göster düğme. Şuradan son. Videolar, ses, indirmeler. Teknocam on yirmi Pro. Tekno, Teknocam on yirmi Pro.
Bir tane video bulalım.
D C I M. Documents.
Şöyle.
Download. Download. Telegram. Gemini Instagram. Görme engelliler nasıl? Gemini, Gemini Instagram M P dört on beş virgül altmış üç megabayt on beş Ağustos.
Tamam. Bu benim Reels'e attığım videonun orijinali. Şimdi bunu alıyorum.
Dışleme. Bil, bilgi düğme. Çıktı klasörü. Storage emulate değil. M P üç combo kutusu.
Buradan formatı değiştirebilirsiniz.
Pop-up time. Live. M P üç. A C.
Ben bunu M P üç olarak bırakıyorum.
M P üç. Bilgi düğme. Çıktı klasörü. Story. M P üç. Varsayılan combo kutusu. Pop-up varsayılan. H Z kırk sekiz bin. H Z kırk dört bin yüz.
Buradaki değerleri bilmiyorsanız buraları hiç kurcalamayın. Varsayılan da bırakın.
H Z kırk. Varsayılan.
Ben o şekilde bırakacağım.
Bilgi. Bilgi. Çıktı. Story. M P üç. Varsayılan combo kutusu. M P üç combo kutusu. Var, varsayılan combo kutusu.
İkinciye geldiğimde
Pop-up penceresi. Varsayılan. otuz iki K B P S, C B R, altı, doksan altı, yüz yirmi sekiz, yüz altmış, yüz doksan, iki yüz elli altı K B P, üç yüz yirmi K B P S, C B R.
bunu ben genelde üç yüz yirmi yapıyorum. Siz kendi tercihinize göre yapılandırabilirsiniz.
Bilgi.
Seçtim.
Varsayılan D üç, başlık metin alanı.
Buraya başlık yazabilirsiniz.
Sanatçı metin alanı. Başlık metin alanı.
Ben ne yazayım buraya?
S, D, E, D, B, N, S, D, D, N, N, M, D, N, E, deneme.
Deneme. Şöyle. Tamam.
M P üç combo, var, üç, sanatçı metin alanı.
Sanatçıya da adım yazayım.
M, O, Y, R, S, Ö, N, M, Ön, E, Öne, L, Ömer.
Tamam.
Geri düğme.
Şimdi
Genel, dönüştürmek, iptal düğme, sıfır metin alanı.
Yıl metin alanı. Tür listesi seçili değil düğme.
<laughs> Burayı isterseniz doldurursunuz bu meta veri kısmını.
Dönüştürmek düğme.
Dönüştürmek diyorum.
M P üç Lab. Profesyonele yükseltme düğme. Ayarlar düğme. M P üç Lab. Diğer seçenekler. M P üç. Gemini Instagram. İptal düğme. Durum tamamlandı.
Gördüğünüz gibi tamamlandı.
Storage Emulate değil çizgisi oynamak.
Oynatabiliyorsunuz.
Sesi düzenle.
Sesi düzenleyebiliyorsunuz.
Bilgi.
Bilgi, silmek, zil sesi olarak ayarlayabilirsiniz.
Silmek. Zil sesi olarak ayarla. Alarm sesi olarak ayarla.
Alarm olarak
Bildirim tonu olarak ayarla. Paylaş.
paylaş.
Select any audio and video düğme.
Gördüğünüz gibi buradan tekrar yeni bir video ya da yeni bir ses dosyası seçebiliyorsunuz. Burayı kapatalım.
Paylaş. Bildirim. Bilgi. Sesi düzen. Oynamak. Storage Emulate değil. Durum tamamlandı. İptal düğme.
Şöyle iptal diyorum. Bu dosyayı kaldırdım. Çünkü artık bu dosyayla bir işim yok. Şimdi dosya yöneticime gidiyorum. Bakalım dönüştürdüğüm dosya beni bekliyor mu?
Gemini Instagram M P üç on dört saat elli dakika otuz yedi saniye.
Gördüğümüz gibi dosyamız burada arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.